Nüfus sayımları ile elde edilen bilgiler önemli bir yorum, karşımıza sıklıkla gelebilecek bir soru kalıbı. Yani çeşit çeşit sorulabilir ve Ö S Y M'nin de bununla ilgili soruları, çıkmış soruları sayısız diyebilirim var çocuklar. Bununla ilgili grafikler koyabilir. E, grafiksiz herhangi bir ifade koyup yorum isteyebilir ama grafik çeldirici bir sorudur. Çünkü hata yapmaya çok meyilli sorular. Bakıyorsunuz, aa ben bunu çözerim çok kolay diyorsunuz ama e, insan yanılabiliyor. Dikkatli çözmek gerekiyor, ifadeleri bilmek gerekiyor. Şimdi bakalım. Nüfus sayımları ile ilgili elde edilen bilgiler. Bir kere ülkenin toplam nüfusunu biliyorum. Türkiye nüfusu şu anda seksen üç milyon değil mi? Öyle açıklandı en son. Nüfus yoğunluğu ne demek? Kilometre kareye düşen insan sayısı demek. Yalnız nüfus yoğunluğunun türleri var. İşte aritmetik nüfus yoğunluğu, fizyolojik nüfus yoğunluğu ve tarımsal nüfus yoğunluğu olmak üzere. Nüfus yoğunluğu dediğinde kilometre kareye düşen insan sayısına bakarız. Aritmetik nüfus yoğunluğu zaten budur. Tarımsal nüfus yoğunluğu dendiğinde tarım alanlarına düşen, tarımla uğraşan insan sayısına bakarım. Çocuklar oranlama işi dikkat edin. Bu kadar alana ne kadar insan düşüyor? Bir oranlama işlemi yapıyorum. Aynı şekilde fizyolojik nüfus yoğunluğu da bu ikisinin karması. Toplam tarım alanlarına düşen toplam nüfusa bakıyorum bu sefer. Yorumlarımız bu şekilde. Yaş gruplarına dağılım dediğimiz ise çocuk, çalışma çağı ve yaşlı. Şu çalışma çağı genç nüfus olarak da biliniyor. Çocuk nüfus sıfır on dört yaş arasını ifade eder. Çocuk nüfusu, piramitleri işleyeceğiz biz ama şimdi şu an ben şurada kabaca bir şey çizip aktarmaya çalışayım. Şimdi size şurası sıfır yaşı ifade eder. Bu yıl içinde doğmuş çocuklar daha yaşına girmemiş. Şurası kabaca <clears throat> on dört yaşı ifade eder. Çocuklar arada bir, iki, üç, dört, beş yaşındaki çocuklar var. Ben geçiyorum. Neden? Belirli yaş dönemlerim var, dönemlerimiz var. Ona göre anlatıyorum. Burası da <clears throat> altmış beş yaş ve burası da altmış beş yaş üzeri artık. Şimdi sana diyor ki burası diyor sıfır yaşında diyor. Dikkat et, sıfır yaşında olan insanlar, çocuklar fazla. Bir önceki yıla göre taban genişlemiş. O zaman ben ne diyorum? Doğum oranı artıyor bu sahada diyorum. O zaman sıfır on dört yaş bana çocuk nüfusunu veriyor. Herhangi bir piramitte ben bunu tabanda görüyorum. Ve taban genişlerse doğum oranı yani çocuk nüfusu artıyor demektir. Çocuk artarsa mantıken genç nüfus da artıyordur. Bu şekilde düşünüyorum. Yaşlı nüfusa baktığım ise, baktığım zaman ise altmış beş yaş üstü olduğunu görüyorum. Bu grafik için mesela altmış beş yaş üstündeki insanlar az. Yani yaşlı nüfus az. O zaman sıfır on dört yaş dediğim çocuk nüfustur. Bir piramitte <clears throat> <clears throat> Bir piramitte taban kısmında verilir ve çocuk nüfusun fazla olması doğum oranının fazla olduğu ifadesini bana verir. Bundan dolayı da ben derim ki burası biraz daha geri kalmış, doğum oranının yüksek olduğu bir alandır derim. Orta kesime baktığım zaman on beş altmış dört yaş arasına baktığım zaman ise ben buraya genç nüfus diyorum veya çalışma çağı nüfusu diyorum. Çalışma çağı içinde olup da bilfiil çalışanlara aktif nüfus, çalışmayanlara bağımlı nüfus deriz. Mesela ben bu yaş aralığındayım, on beş altmış dört yaş aralığındayım ve çalışıyorum. Bu yüzden aktif nüfus içerisindeyim. Ama sizler on yedi on sekiz yaşında veya on beş yaş üzerinde olduğunuzu bildiğim için böyle bir yorum yapıyorum. Siz lise öğrencisisiniz. Bu yaş aralığındasınız, çalışma çağı nüfusundasınız fakat bağımlı nüfus olarak geçiyorsunuz. Soru çözerken bağımlı nüfus dediğimde o zaman ne anlıyorum? Kendine bakamayan, kend, bakamayan ifadesi doğru olmadı. Ne diyelim? Kendi geçimini sağlamayan nüfus bağımlı nüfustur. Bu şekilde düşünüyoruz. Yaş gruplarına dağılımı görürüm. Nüfus sayımları ile birlikte amacım zaten bunları belirlemektir nüfus sayımı yaparken ve bunun sonucunda da gelişmişlik hakkında yorum yaparım. Cinsiyet dağılımı yorumuna baktığım zaman kadın ve erkek olarak cinsiyet dağılımı belirlenir. Hem dünyada hem Türkiye'de genel olarak bir denge halindedir. yüzde elli, yüzde elli bile denilebilir. Yani değerler birbirine çok yakındır. Bazı ülkelerde bu durum değişebilir. Mesela Rusya, Ukrayna gibi ülkelerde kadın nüfusun fazla olduğunu biliyoruz. Birkaç Avrupa ülkesinde ise daha çok erkek nüfusun fazla olduğunu biliyoruz. Ülkeler bazında bu durum biraz değişebilir ama dünya toplam nüfusuna baktığımız zaman genel olarak bir denge vardır diyebiliriz. Türkiye'de de durum aynı şekilde. Şu an erkek nüfus bir tık daha fazla ama genel olarak değerler birbirine çok yakın. Sektörel dağılıma baktığım zaman sektörel dağılımdan kastım nedir? İnsanlar hangi sektörde çalışıyor? Bunun yanına yıldız attım çünkü ayrıca bir ders halinde işleyeceğim, önemli. Alansal dağılışa baktığımız zaman insanlar kırda mı yaşıyor, kentte mi yaşıyor buna bakarım. Kırdan kastım köylerdir ve köylerden de küçük köy altı yerleşmeleri dediğimiz yerleşmeler vardır. Mahalle gibi, mezra gibi, divan gibi, çiftlik gibi yerleşmeler vardır. Köy ve köy altı yerleşmelerinde yaşayan kesime kır kesimi, kırsal kesim deriz. Şehirlerde yaşayanlara kentsel nüfus veya kent nüfusu deriz. Şimdi buradaki bir e, anlam kargaşasını, bir ifade yanlışlığını düzeltelim. Şimdi şehir dediğimiz şey ilçe ve illeri kapsar. Bandırma üzerinden örnek vereyim. Bandırma bir ilçedir, aynı zamanda bir şehirdir. Şehir dediğimiz şey nedir? Nüfusu on binin üzerinde olan, ekonomisi tarımdan sıyrılmış nüf- alanlara şehir deriz. Hem iller hem de ilçeler birer şehirdir. İl ilçe dediğim kavram daha çok idari bölünüşle ilgilidir. Şehir kavramı ise dünyada kabul gören bir tanım vardır. Buna göre tanımlarız.
Eğitim durumuna baktığım zaman eskiden bu daha çok okuma yazma oranı olarak ifade ediliyordu. Hala kullanılıyor. Ama günümüzde hem dünyada hem Türkiye'de okuma yazma oranı çok yüksek seviyelere ulaştığı için, burada altını çiziyorum. Bazı ülkelerde hala okuma yazma oranı çok düşüktür. Hala kadın ve erkek arasında ciddi bir okuma yazma oranı farklılığı olan ülkeler vardır. Bu başka. Genel bir yorum yapıyorum. Dünyada ve Türkiye'de okuma yazma oranı yükseldiği için artık ne yapıyoruz? Daha çok eğitim durumu ifadesini kullanıyoruz. Yani ne kadar insan yüksekokul mezunu, ne kadar insan ilkokul mezunu şeklinde ayrımlar yapıyoruz.